Evet arkadaşlar, konut kredisinde detaylar belli olmuş. Yorumlayayım hemen. Bir hanede bir kişinin bile evi olmayacak diyor. Yani 4 kişilik bir aile düşünüp kimsenin evi olmayacak. Bu zorlaştırıyor işi. Çok zorlaştırıyor. 2, sıfır ev olacak. Kardeşim sıfır evler pahalı. Bu daha da zorlaştırdı arkadaşlar. Sıfır ev olması. Çünkü sıfır ev üretimi yok denecek kadar. Yani vardır belki de o da İstanbul gibi belli yerlerdedir. Dolayısıyla satışları çok ciddi şekilde düşüyor. Yani bu 0.79 mu 69 mu ne indirim dedikleri şey arkadaşlar hiçbir şeye yaramaz. Yani var da yok meselesine gelir. 1.2'lik faiz var ama gittiğin zaman 200 bin verelim gibisinden şey teklif ediyorlardı. Bu da farklı bir versiyonu. Ne olacak? Şimdi parayı vermediği için yani çok alan olmazsa, yani çok tercih eden olmayacak. Çok tercih eden olmazsa arkadaşlar şöyle bir durum olacak. Aynen devam edecek yani. Konut fiyatları fırlar demiştik ama %40 bu kredi detayına baktığınız zaman %40 fırlatmaz bu. Sadece şu olur. Yani insanlar konut yapamıyor, üretemiyor şu an. O üretememezlik daha da artar ve ihtiyaç daha da artar. Fiyatlar kademeli olarak gider. Yani bir anda %40 gidip durmak, beklemektense %10 %10 artış olur arkadaşlar. Olması gereken her halükarda yine olacak. Birinde atıyorum 15 günde olacak. O krediyi verirsen, yani o kredi dediğim 0.79'da ikinci el herkesi vermesi gerekiyor. O evin var mı yok mu bunu bakmaması gerekiyor. Böyle bir şey demediğine göre, yok sınırlandırdığına göre arkadaşlar burada kimse konut alamayacak. Kimse kusura bakmasın yani. Yani hiç kimsenin istediği bir şey olmayacak. Diyelim orta gelirli bir aile, ev 5 milyon, adama 3 milyon ihtiyacı var. Bir de gelirinin %40'ı diyor arkadaşlar. Yani gelirinin %40'ını geçmeyecek diyor. Yani bu demek oluyor ki artık konut kredisi var ama vermeye gelince yok. Yani bir önceki dönemden hiç farkı kalmadı. Enflasyon oranında yavaş yavaş konutlar artacak. Yani bir anda %40 olmayacak da yavaş yavaş yine artacak. Ben bu konut kredisi kampanyasını hiç beğenmedim. Yapmasalardı daha iyiydi arkadaşlar. Çünkü maaşının %40'ı diyor. 20 bin maaş alırsan 10 binden aşağı ödeyeceksin falan da filan da. Yani bunlar arkadaşlar mantıksız şeyler. Yani gidip de sen sıfır ev almaya kalktın mı 5 milyon 3 milyon rakamlar telaffuz ettiğin zaman hangi maaşla bu şeyleri, evleri ödeyeceksin? Ödeyemezsin arkadaşım. İşte %10 peşinat bilmem ne bilmem ne. Yani şunu yapmaya getiriyorlar. Ya siz bir inşaat içine hadi başlayın, bir temele vurun yani müteahhitler.
Temelden satın bu arkadaşlar. İşte %10 peşin ödesinler, şöyle ödesinler. Ya bu artık kooperatif işine döndü arkadaşlar. Ortada ev yok. İşte yok 0.70'ten ben kredi vereyim. Yani bu yapılacak bir iş değil arkadaşlar. Yaptıkları iş hiçbir şeye benzememiş. Nitekim bu şunu getirecek. Yani %40 artar dedik ama o kademeli artışa getirecek ve yokluğu da getirecek. Yani nasıl yokluk? İşte cüzi bir kesim yine alacak konutları alabilen. Alamayan için daha kötü olacak. Yani işe de başlayamayacak. Çünkü yani bu sistemde bir iş yapılmaz. Bu şekilde konut şeyi olmaz. Bu ekonomiye vurgundur ya. Yani şöyle bir durum var. Düşük faizi veriyorsun da kimden veriyorsun? Benim cebimden alıp veriyorsun kardeşim. Yani halkın parasını veriyorsun. Halkın parasını belli yöne aksettiriyorsun. İşte evi olmayacak, şu olmayacak, bu olmayacak. İkinci el olmayacak. A kardeşim ikinci el olmaz. Yani burada yani serbest ekonomi yok arkadaşlar. Yani yok ikinci el olmayacak. Ne alakası var? Adam ihtiyacını alacak. Yani birinci el zaten yok doğru düzgün piyasada. Üretilmiyor. Sen diyorsun ki ikinci el olmayacak. Ne diyorsun? O birinci el işte 3 milyonsa 6 milyon ver demeye getiriyorsun. Sen o zaman 3 milyonluk malı 6 milyon verdikten sonra 0 0 60'tan değil sıfırdan kredi versen bile yine kurtarmaz maliyetler arkadaşlar. Uçurum yine artacak yavaş yavaş. Değişen hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Konut yatırımımızdan vazgeçmiyoruz. Böyle bir kredi açıklanması çok kötü oldu. Böyle bir kredi olmaz arkadaşım. Yok birinci elde olacakmış, yok ikinci elde olmayacakmış, yok ilk evin olacakmış, yok 5 sene satamayacakmışsın. Arkadaşlar bunlar fasafiso, bu konut açlığını daha da aç hale getirecek bir uygulamadır. Yani soruna çözüm değil. Yani soruna çözüm değil. Yani şunu yapıyorlar, konut fiyatları artmasın. Tamam artmayabilir. Kademeli olarak artar. Yani sen burada düşük faiz verseydin konut fiyatları şak diye artacaktı. Düşük faiz vermedin, kademeli olarak artacak ve insanlar almadığı için konutları daha da müteahhitlerin şeyi olmayacak arkadaşım. Yani hevesi olmayacak. İlk önce müteahhit satacak, parasını alacak ki bir daha iş döndürsün. İş döndüremeyecek adamlar. Yani bu olay arkadaşlar böyle gözüktüğü gibi kolay bir şey değil. Yani bu bir önceki 1.2'den faiz oranı var ama istemeye gelince ben sana 2 milyon vermeyeyim 200 bin vereyim olayına döndü. Bu işler böyle yürümüyor kardeşim. Yani 2 milyonluk Bir konutta senin 1 milyon nakitin varsa, 1 milyon ihtiyacın varsa, sana 200 bin veriyorsa 800 bin nereden bulacaksın? Kim verir sana? Kimse vermez. O zaman konutta alamazsın. İşte şu anki mesele de öyle olacak. 4-5 tane şık var. Biri uysa biri uymayacak. Biri uysa diğeri uymayacak. Alamayacak insanlar yine konutsuz kalacak. Dolayısıyla onlar alamadıkça karşı tarafta da satamayınca yeni işe başlamıyor arkadaşlar. Yani öyle bir durum var ki karşı tarafta satamayınca yeni işe başlamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani bir kampanya varmış gibi gösterip de hiçbir kampanya olmayacak şimdi. Herkese iyi günler.